Kanalımıza hoş geldiniz. İkinci part video çekiyorum. Ben de yetiştirebildim. Büyük A101 var, oraya geldik. Ay Seda, not defterlerine baksana ne kadar tatlılar.
Not defteri.
He. Bizim oğlanlarım var değil mi? Boyalar var ama uygun sahasında. Bak. Bu nasıl bir şey?
Bant. Bant oraya takıyorsun işte.
Renkli mi çıkıyor bu bantlar?
He, renkli bant yapmışlar.
Heh, neyse.
Boya.
Her şey içine set halinde. Benim ilgimi şu an bunlar çekiyor. <laughs> Çocuğun olunca.
Çocuklara şey yasaklamışlar ya.
Ne yasaklamışlar canım?
Tozlu kalem kullanma.
He. Tahta kalem aslında var şu anlık. Onun için oralı olmuyor. Bu neymiş?
Neleri yok?
He. Yapışkanları bir tane kaldı. Onun için kavga edebilirler.
Şey mi? O neydi onun adı?
Pirit.
Bu ne?
O kalemmiş. Bak bunların içinde vardır illa. Buraları harman yeri yapıyorlar. Bunlar kalem.
Ne yapalım?
Boyalar. Set halinde oluyor ya o piritler ya.
Anladım ama.
Şansa varsa var. Yoksa artık kırtasiyeden alacağız. Hayırlı yaşa.
Ben bakacağım.
Hayırlı yaşa.
Bir tek kırtasiye oradan mı?
Galiba sadece burada var. Görünüyor mu?
Neyse yarın kırtasiyeden alırsın artık.
Ana. Şurada Sedat sandalyeler. Rüzgara göre sandalye var. Bak 129 lira.
Şey.
Daha dersi.
1600 lira.
Aynısı bizde var.
Hmm.
De kaç sene oldu da alalanı. Evet, tost makinesinden böyle. 899. Aa Sedat. Alsana bana bundan. <laughs> Waffle makinesi. He. Burada her şey var. Bura büyük bir şey. Aha robot seti Sedat 1399 lira.
Ne olmuş?
Robot blender. Blender set 1399 lira. 5 fonksiyonluymuş.
Simbol.
Hı.
Ha, güzel kastı
Ay aha bundan istiyorum. Çok hamur yoğurma herkes. Kek çırpma, hamur yoğurma.
Öbürü daha iyi ama.
Çok güzel.
Kıyma makinesine bak.
Aa evet.
5000.
5000 lira. Her şey içine güzel. Tavuğu al. Onu çek. Daha uyguna geliyor. Aha bu da çok şey.
Ha, tavuğu alıyoruz. O ne?
He? Bak bu da şey, buzlu malzemeleri parçalıyor. Buzu falan. Çok güzel. Kahve makinesi 1399, 999, 899.
Vay. 900 lira değil mi? 900
Öğütücüymüş o. Bak orada öğütücü var bak. Bu hani biraz Serhat'ın rüzgarın döktüğü şey var ya kahveyi. Bu makine öğütüyor. Süpürgeler. Dyson al sana kocam bana. <laughs>
Paramız olsun yaparız yavrum.
Manyak. Şu neymiş? Rahat ve iyi hisset. Ayak masajı. İyi. Anam mini dolap.
Biz beceremeyiz, yakarız yavrum.
Bir sürü malzeme var burada.
Onu da alırsan batarız yavrum.
Ana testere. O çirkin testere. Sedat metre var burada. Metre.
Şantiyeye gideceğiz de metre.
He doğru. <laughs> Babası rüzgar alsana içinde gezsin.
Sence rüzgar mı gezer?
Şunlara baksana. Ne güzel şeyler var.
Kayaların binasını bıraktığı binanın yöneticisi.
Ha. Benim mekan burası Sedat. Ay tencerelere baksana.
Bakın.
Sedat şu tavanın güzelliğine.
Döküm tava 350 lira.
Evet. Baksana ağır. Ağır. <laughs> O işte kullanılmıyor. Şş, baksana çok güzeller. Allah şu tencerenin tatlılığına. 330 liraymış. Ha şöyle şey var. Sapı böyle geri şey yapıyor. Sedat. Aha sana dediğim. Sedat. 60 lira. Yağdanlık güzelmiş. Şundan aslında alsam mı? Benim yağdanlık sıkıntılı ya. Ne kadarmış ki yağdanlık fiyatları? 229 lira. O çok pahalı. Çok pahalı. 200 liradan aşağı yok. Aha bundan istiyorum da buna kadar 89 liraymış. Artık bu ay geçti. Hani kare kare.
Güveç var. Tabaklar. Şunların artık modası geçti. Bu var bir ara bir modadaydı bu. Ay güzelmiş yaprak şeklinde. Vereyim size de. Ay, şu da güzelmiş. Bu ne acaba? Şunlar çok şıkmış. Kesim mesimi. Simetri mi diyorlar ona? Kaseler. Çok tatlı. Bronzot üçlü ölçü kabı mı? Aha. Çok güzel. Bu tam Beyza'nın tarzı. Kocaman. Beyzoş'umun tarzı bu. <laughs> Aa, mumlu mu öyle mi oluyor? Fincan ve mum set. Burada çok güzel böyle hediyelikler var ha. Bayıldım mesela şuna. Birine hediye alacaksın. Şunu al götür. Çok şık. Bana gelse ben mutlu olurum. <laughs> Şunlardan bir ara çok istiyordum. 135 liraymış. Benim koca yok oldu. Bakın. Gold renkli böyle. Çok parlak. Parlak yani. <laughs> Bu neymiş? Çok tatlı. İki kişilik. Bardaklar çok şık ya. Şunlar. Çok hoşuma gidiyor ama şu an bardaktan ay bayıldım. Bayıldım. Çok tatlı değil mi? Ben sadece bakıyorum. <laughs> Şu da güzelmiş. Bunlar biraz yazın soğuk kahve için çok güzel oluyor. Aa, benim mekana gelmişsin. <laughs>
Her yer senin mekan.
Evet.
Her yer.
Mutfak <laughs> Çaktırmadan da şey yapıyorum.
Sen beni mi arıyorsun?
Şey kaç numara aldın Emzi? Kaç?
3.
Babası suluk baksana.
Ben de kim? Bir baby'nin.
Suluk.
Gördüm gördüm onlara bak.
Öyle. Oğlum alak mı? Ha, emzikler yukarıdaymış.
Bir baby'nin olmasa almayacaktım da. V'nin olduğu için V, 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 V. Mikrofonda ben kayboldum. Gördüğüm rüya hayır olsun.
Sana insanlar bize bakıyor. Manyak mısın sen? Tepsilere bak Seda.
İnsan insana bakar. Niye öyle söylüyorsun?
Garip garip bakıyorlar. Normal bakmıyorlar insanlar.
Şu setiymiş. 549 liraymış. Döner takım şunu da bir ara çok istiyordum. 200 liraymış. Kedilere bakar mısınız? Çok güzel. Ana bardak. <laughs> Sedat bardağa bak, içine kedi kaçmış.
Ben şu bezlere bir bakayım ya.
Ben beraber bak, yok da gitme yanımdan. Dikiş kutusuymuş. Nasıl bir şeymiş bu? Burada da leğenler, saklama kabları, araç gereçler. Buraya bayılıyorum. Diğer evde bir kapıcı dairesi hemen aşağıda buranın. Orada otururken bol bol geliyordum. Çok güzel oluyordu bura. Bu neymiş ya? Ha, altı üstü ayrı ayrı böyle maymun olmuş. Bu neymiş? Garip bir şey. Sen oldu kal. Aynı ucuzlukçu gibi. Her şey var burada. A'dan Z'ye. Şu kaplar kocaman kocaman. Hem de bu neymiş? Dönerli çok amaçlı organizermiş. Bu da şöyle organizerlere 89 liraymış. Şöyle bölme organizer. Şöyle malzemeler var. Bebek kapları, tabakları falan. Bu neymiş? Tuzluk, biberlik bakar mısınız? Efendim canım.
Süt buldum.
Tamam canım.
Değil mi?
He.
%05.
<laughs> Çocuklar hala mı yumurta koymaya?
Yumurta vermemiz lazım o zaman.
<laughs> Çok güzel şeyler var. Şuna bak. Beslenme kutusu. Bu neymiş? Evet, deterjan koyuyor güzel. Bunda. Terlikleri falan, fıstık. Buralar hep saklama kapları falan. Çok da güzel şeyler var. Arkadaşlar biz eve geldik. Ben malzemeleri yerleştirdim. Şimdi şu iplere gideceğiz. Beyazları çalıştırdım. Ama size şöyle diyeyim. Benim beyazlar bu bazanın altında sıkıntılı olmuş. Böyle sarımtırak noktalar vardı. Ben normal yıkadım, gitmedi. Geçen havlularımı yıkadım. Benim havlular beyazmış. Ben sarı sanıyordum. <laughs> Size şunu önereceğim.
Bakın ben hani satışını yapıyorum falan diye değil. Hayır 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 Rüzgar. Satışını falan yapıyorum diye değil. Gerçekten benim beyazlar beyazmış, sarı değilmiş. Anneciğim hayır lütfen. Beyazlar için deterjan Oxy Power leke bırakmıyor. Bildiğin lekeleri falan tertemiz ediyor. Beyazları mis gibi ediyor, kar gibi ediyor kelimesi buna geçerli. Home bitkisel ürünü. Hani Home bitkisel üye olmadan da çevrenizde Home bitkisel ürünü satan birisi varsa muhakkak bunu alın. Bakın hatta bundan stok yapın. Fiyatı da o kadar uygun ki. 195 lira. Ve 17 yıkama. Şöyle göstereyim. 12 yıkama. Rüzgar da gideceğiz diye ağlıyor şu an. <laughs> Suluğunu mu istiyor babası? Ver ver. Susamış babası. Ver ver yapıyor bak hele. Dur Serhat çık annem. Anam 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 susamış babası. Kişi kişi. Dediğim gibi şu kalple gideceğiz. Bunu da size önereyim dedim. Beyazları size göstereceğim zaten. Önceki sonraki halini göstermeyi unuttum maalesef çalıştırdıktan sonra. Ama o aşamayı da göstereceğim. Rüzgarın zıbınlarındaki lekeleri. Onları da deneyeceğiz. Göstereceğim. Ürünü kendiniz üye olmadan dahi, ki üye olmak istiyorsanız da yorumlara bırakın, ben size link atayım. O linkten direkt benim ekibime katılabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Ama üye olmak istemiyorum Lale, almak istiyorum derseniz yakın çevremdeki insanlara ben buradan kendim hesabımdan sipariş edip verebilirim. Ama dışarıdaki arkadaşlar çevrelerinde yakın arkadaşları Home bitkisel şeylerine üye olan arkadaşlar muhakkak alıp stok yapsınlar. Bakın ev hanımları lütfen. Bak öneriyorum şiddetle. <laughs> Ürünümü şey ayrı, beyazları gerçekten o kadar etkili bir şeymiş. Bu internette falan da bir sürü şeyler çıktı. Onlar kadar da etkili. Gösteriyorlar, reklam için çekiyorlar ya. Ben size direkt doğal ürün olarak gerçekten patentli Türk malı ürünü tanıttım. Geldim size göstereceğim ben.
Aha.
Sapsarıydı. Hatta bir tane şeyin altından çıkaracağım, sarı olanlardan varsa. Çıkarttım ama bir iki kaldı galiba. Ona göre aradaki değerlendirmeyi yapın. Sen ne arıyorsun? Hadi anneciğim Rüzgar. Hadi şimdi biz de çıkıyoruz. Şu kayıplara gidiyoruz. Işıkları kapatın anneciğim. Binaları da sildik ya, tertemiz oldu ha.
Binaları silmedik, merdivenleri sildik.
Binanın içini işte sildik.
Binayı niye sildim ben?
Ve mutfağım burası.
Yapma anneciğim, niye yapıyorsun? Bak biz daha buradayız aşkım. Anahtarlar nerede Serhat? Ben oraya koymuştum.
Ben anahtar bir hiç bilmiyorum.
Bu olmuştur soslarım.
Serhat nereye koydun anne?
Serhat anahtarı bulamazsak şey yapamayız ha.
Uçarım size.
Buraya bıraktım. Şükür. Orada bırakırsan.
Her yeri birbirine katlar. 2 dakika. Anahtar arıyoruz ha, sadece anahtar. Başka bir şey değil.
Anne terlik gidiyor.
Montlarınızı giyer misiniz? Soğuk hava.
Terlik gidiyor.
Evet, terlik giyin. Montlarınızı giyin hadi. Pis değil Sedat, o çocuk çocuk.
Hayır, çok burası pis.
He. Bizimkiler yolda marş söyleyerek gidiyorlar. Abi ne bakalım ya, korkutacak gibi, Allah Allah, tövbe tövbe.
Babayla zor yarışırlar.
Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak. Su çekiyor.
<laughs> Adam dövecekler.
Tak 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 tak.
Nereye sen Berat? Kırık gel buraya. Aa, oradan bağır gel. <laughs> Rüzgar.
Yap bakalım arkadaş.
<laughs> Alo, kapıyı açsana kız diyor. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ben arabayı ha buraya bırakıyorum genelde.
Nereye?
Şuraya mı? Berat, un poşetlerini alın oğlum. Al aşkım. Sen de bir oğlumuzu al babası. Ben aşağı iniyorum.
Selamünaleyküm. Anne. Ağır orası yapıyor bana.
Kim?
<laughs> Bak bak, kardeşini yolda bekliyor.
Bak.
Görüyor musun?
Ben alacaksın.
<laughs> Bu ne?
Mısır koydum.
Allah elini göstereyim.
Çocuklara patladı. Şunu ısıtayım.
Zehra'nın orada normalde geldiğimizde çekmiyordum. Geliyoruz gidiyoruz ama hiç şey olmuyordu. Bugün çekiyorum. Bir sürü laf saymışsınız, kızın günahını aldınız. Şimdi siz helallik isteyin kızdan. <laughs>
Ben de Allah'a yakın olsunlar.
Öyle kek yapmış. Çekirdek falan koydu. Mısır patlatıyor şimdi. Çayı da demlemiş zaten çocuk biz gelene kadar. Böyle mis gibi.
Şunları şuraya koyayım da.
He, aslında şuralara şöyle askılı kalmak. Ama senin şu camın şura var. Oraya asabiliyorsun.
He, oraya astım da onun sofra falan sileyim, şuraları sileyim elimin altı.
Benim o imkan. He.
Bunu hiç koymayacağım ya.
Hı? Yok mu onu ya? Bir şey olmaz. Bayatlamış.
Ama astım çöpe.
<laughs> Zehra birazcık yağ zırhı. <laughs> Biraz da çok.
Oğlum çevirme koltuğu. Hayır.
He, barbunyaymış. Ben de diyorum bu ne diyorum. Allah iyiliğini versin.
Barbunya bir paket burada şişem de dağılmadı ya.
Biz onun karagallesini yapıyor. Gördün mü geçen videoda?
Ben barbunya yemani yapıyorum onu.
He, plaki de güzel oluyor. Ben de onu seviyorum da.
Havuçlu, patatesli güzel oluyor.
He. Bir gece dinlenecek ama o Zehra. Bir gece dinleniyor.
Ya bunu biraz tuzunu farklı koyacağım. Fazla ki şekersiz tadı gelmesin. Barbunya biraz şekerli oluyor. Yani şeker tatlı tat veriyor.
Doğrudur. Aa, ben seviyorum ya. Bir gece bekletiyorsun ya.
Ben şey yapıyorum ya.
Hafif limon sık. Böyle çok küçük, böyle şey değil. 3-4 damla.
Tuzunu fazla koyayım ben biraz. O zaten barbunya tatlı bir şey olduğu için belli etmiyor.
He. Şimdi biz yemeğimizi, çayımızı içtik. Yemeğimizi demişim. Şöyle hamur yoğuracağım. Sadece tuz var içinde. Normal, hani soğuk olmayacak, ılık da olmayacak. O da ısısında su. Bir güzel hamur yoğuracağım. O hamuru da güzel bezeler haline getirip üçgen üçgen keseceğiz. Zaten orayı size göstereceğim. İçine çökelik koyup biz kaypak diyoruz. Kaypak yapacağız. Ama dediğim gibi un, tuz, su. Hamuru yoğurayım hemen. Ondan sonra geri aşamayı da size çekeceğim.
Çiğne çiğne.
Hamur şey yaptı.
Ne yaptı?
Bekledi ya.
Sulandı ha.
Yok sulanmadı, kurumaya döndü, zor yapışıyor. Bunlar biraz bekledi ya işte.
Kare kare kestik. Açtık. Çok ince olmayacak şekilde bezeleri. Sonra da üçgen üçgen bu şekilde kapatıyoruz.
Bunu bir de böyle bütün gene suya atacak. Tespihle birlikte.
Tepsidir o.
Mantı mı bu?
<laughs>
Enişte.
Mantı mı bu?
Kuzeni oğlum onun.
Kızım onu yemeseydin ya öyle.
Uyu kızım hadi git.
Mındar etti ya.
Benim uykum var Zehra yenge.
Uyu oğlum.
Nerede?
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
İşçilik çekiyorum işte.
Enişte aynı dış sese benziyorsun.
<laughs>
Bugün ne yapıyorsunuz Lale Hanım?
Kaypak. <laughs> Çok kötü oluyor ama bu ismini, bunun başka bir ismi olması gerekiyor.
Ana. Lale senle biz fazla gülmüyor bu arada yorum yapanlar.
Ama
Değişikler.
adı kaypak, ne yapayım Sedat?
Enişte gerçekten adı kaypak bu arada.
Öyle öğrendim. Çocukluktan beri bildik bileli buna kaypak diyorlar. Bir anlamı vardır onun ama nedir bilmiyorum.
Ya üçgen ya. Bir de çiğ oluyor. Yani kaynıyor ama fazla pişmiyor.
Onun başka ismi de vardır ama.
Kaynıyor.
Hengel diyorlar patateslisine de.
Ya da
Onu kapatsanız.
Sesini kız. Bağırır mı sesini?
Yok o telefon mu neyse.
Sesi çıkan her şeyin sesini kapatabilirsiniz.
<laughs> Şimdi suyu kaynattık. Az bir şey tuz ilave ettik içine. Çok az bir şey
Pembeleşinceye kadar karıştıracağız mı?
yağ ilave ettik.
Evet.
Şimdi şeyde de yağ yakacağız ya üstüne.
Hani yağla su birbirine karışınca yanıyordu.
Ne alaka Sedat ya?
Şehir hurafesi onlar.
Evet şehir hurafesi hocam. Sen öyle şeylere inanma kurban olayım.
Çıs!
<laughs> Yapma. Şimdi bak bana bir yorum
Çok güzel yani.
Lan bırak.
gelirse ben seni Sedat yaptı.
Arabada amma
Sedat lütfen.
Evet, ablam akrabalara muska yaptı.
Ye oğlum ye.
<laughs> Hepsi bir kökten şey
<laughs>
Yani
diyecek.
Halamlara, teyzemlere
ne?
Ha.
muska. <laughs> Halamlara, teyzemlere muska.
Bırak bırak.
Kış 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 kış.
Az önce abi de söyledim.
Keloğlan'da bir cadı vardı ya hani şey yapıyor işte.
Ee,
<laughs> Yok benim akrabalar bununla gitmiyor.
sen niye öyle atıyorsun? Döksene içine.
Öyle dökülür mü Sedat, birbirine yapışır. Ne anladım o zaman o kadar emek.
Ben de yapıyor değil mi? Sen yapıyorsun.
Yapıyor ya işte.
Mama yaptık hep.
Sedat, aman Sedat demişim. <laughs> Sedat şimdi odaklandım ya. Zehra da şöylecene yağda, tereyağında pul biber yaktı. Üzerine ilave etti. Yemeğimiz pişti. Bu kadar. Şimdi bize afiyet olsun. Bizden de bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı, bol bol yorum atmayı unutmayın. Bizim meşhur kaypağımız da bu.